Arkadaşlar GeoCAD 2'de 2.6'da sorgu komutuyla çoklu obje değiştirmeyi göstereceğim. Biraz farkında olmadığınız bir özellik. Bunu anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi mesela bir obje yazıya tıkladığın zaman işte bunun nesne editöründen özellikleri geliyor. Tabakası, kalınlığı, işte metin, teksti, açısı, boyu, sıkıştırma oranı, font ve benzeri. Şimdi bunu eğer birden fazla mesela yazı seçtiysek arkadaşlar, öyle farz ediyorum. Şöyle şunları seçtim. Burada bunları hep beraber değiştirme imkanı da var. Mesela Ctrl A ile şunların hepsini birden seçebiliyorum. Mesela ne dedim? Açısı 200 olsun. GeoCAD versiyon 2 dedim mesela. Boyuna da 55 dedim. Uygula dedim. Burada açısını, boyunu ve yazı tekstini değiştirdi arkadaşlar. Yani şöyle yazı tüm proje deyip hepsini de seçebilirim. Buradan arkadaşlar Ctrl A ile hepsini seçme veya arkadaşlar mesela şöyle de yapabilirsiniz. Şunu kontrole bastım. Şunu, şunu. Bu arada şu konumlan aktif olsun arkadaşlar. Bu nesne editöründe, X, Y, Z ve alan editöründe de yine ve şeyde obje aramada, şuradaki aramada bu konumlan hep aktif olursa tıkladığınız objeye şey yapar, odaklanır. Şunları seçtim mesela. Buradan gene şey yapabiliyorum. Özelliklerini değiştirebiliyorum. Veyahut da arkadaşlar mesela Shift'e bastınız. Excel'deki gibi nereye basarsanız oraya kadar bütün satırları dolduruyor. Ve benzeri. Yani burada işte açısı 100 diyelim. Boyu 66. Ondan sonra fontu Arial Black. Artık şunların hangisi oluyorsa uygula dedim. İşte o yaptığımız, seçtiğimiz şeyleri hepsini birden uygulayabiliyor. Peki farklı obje tiplerini beraber seçersem nasıl olur? Bir de ona bakalım. Mesela şuradan yazı aldım. Bir tane alan alayım. Şuradan da yay, daire. Şuradan noktalardan alayım. Efendim, Sağ tıkladım. Şimdi burada birden fazla çeşit obje tipi var. İşte yazıda şu var. Alanda şu var. Yayda şu var. Dairede şu var. Falan filan. Şimdi arkadaşlar eğer hepsini beraber yani bunların yani burada tek tek değiştirebilirim. İşte alanınkini mesela metinini işte alan diye değiştiriyorum. Ondan sonra tabakasını işte kutu diye değiştiriyorum falan. Böyle yapabildiğim gibi arkadaşlar yayınkini değiştiririm çapını. Ama hepsini beraber seçersem şimdi ne yaptı? Sütunlar daraldı, satırlar daraldı. Neden? Çünkü yayın mesela çapı var ama o buraya gelmez. Neden? Çünkü yazının çapı yok veya noktanın çapı yok. Yani oradaki özellik bunlar için ortak değil. Veya yazıdaki boy dönüklük dairede yok, alanda yok. Birbirleriyle ortak olabilecek. Demek ki sadece rengi, tabakası ve kalınlığı varmış. Referansı çok kullanmıyoruz zaten. Veya referans da varmış. Yani bunlar ancak ortak özellik değiştirilebiliyor. O yüzden daraldı satırlar, özellikler. Ancak bunları değiştirebilirim. Hepsini seçersem. Mesela rengini sarı yaparım. Tabakasını işte kutu yapalım. Kalınlığını 2 yapalım. Tamam dersem bunlar böyle değişir arkadaşlar. Şimdi biz aynı objelerden devam edelim. Yazıyı seçmiştik. Mesela şu daireleri seçelim arkadaşlar. Daireleri seçtim. Bu arada noktalar da girdi. Şöyle yapalım. Daire dedim. Tüm proje dedim. Şimdi daireler geldi. Ctrl A ile hepsini seçtim arkadaşlar. Mesela yarıçaplarını 44 yapalım. Tabakası da GeoCAD olsun. Renkleri de beyaz olsun. Beyaz seçmedim galiba. İşte hepsininkini 44 yaptı çapını arkadaşlar. Şunu mesela sorguyla arkadaşlar son şeyi bir daha seçiyorum. Son seçilenleri. Bu klavyede en altta Z'nin solunda shift arasında. Klavyeden klavyeye değişebilir. Küçüktür büyüktür işareti arkadaşlar. Ben de Z'nin solunda. Ya buna basıyorsunuz veya benim tercihim sol elim klavyede daha hızlı çizim yapıyorum kısa yollarla. Buna bastım. Dairelerin hepsini seçti. Ben de buradan özelliklerden hepsini seçiyorum. Şuradan beyazı seçiyorum. Ben galiba biraz önce şuna seçtim. Sıfır beyaz değil. Sıfır tabakasının rengi neyse o arkadaşlar. Beyaz şu. Efendim. Yarıçaplarını kaç yapalım? 22 yapalım. Biraz daha küçültelim. Evet. Şu anda bu hangi tabakadaymış? GeoCAD tabakasında. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi mesela şu yayları seçelim arkadaşlar. Şöyle yayları seçtim.
Mesela burada işte özellikleri var. Ctrl A'ya geldim. Yarıçaplarını kaç yapalım? 99 yapalım. Tabakasını daire diyelim. Rengine de kırmızı verelim. Uygula dedik. Efendim hepsinin çapını, yarı çapını ne yaptı? 99 yaptı. Mesela şu semboller için şöyle seçtik. Bir dakika, şu uçak neymiş? Onu alalım şeyi. Havaalanıymış. Peki. Sorguyla şuradan sembolleri seçiyorum arkadaşlar. Hepsini seçtim. Mesela açılarını 12 derece döndürelim. Boyları 25 olsun. Sembolde havaalanı. H yazalım şuraya. Hava bacası geldi. Havaalanı nerede? Evet, şuradaymış. Uygula dedim arkadaşlar. Evet. Biraz büyük oldu. Küçültelim onları. Tekrar son seçilenleri bir daha seçiyorum arkadaşlar. Ctrl A ile bütün sembolleri seçtim. Şunları 5 yapalım. Şuna da havaalanı demiştik. Açıya illa bir açı vereceğim. 2 derece diyor. Evet, böyle. Bunları da böyle değiştirdi. Noktalara gelelim arkadaşlar. Şuradan noktaları seçelim tüm proje. Efendim bunları ne yapalım? Mesela hepsini seçiyorum arkadaşlar. Bunlara kod verelim. İşte Ş üstü diyelim. Ş üstü. Mesela bir de Z kodlarını değiştirelim. 123 diyelim ona da. Renk değişmez tabi. Tabaka ona da YZ diyelim. Uygula diyelim. Şimdi şuradan YZ'ye geçmiş mi bakalım tabakası. Tabaka YZ olmuş. K'ya bastım. Kodunu gösteriyor arkadaşlar. 123. Şuradan da kodlarını aç diyorum. Onları da şey üstü gördüğünüz gibi. Bunlar da toplu bir şekilde değişti. Mesela şurada son olarak şeyi de göstereyim. Alanları bir işleme alalım. Alanları aldım arkadaşlar. Hepsini seçtim. Metin alan GeoCAD diyelim.
İşte hepsine tapu alanı verelim arkadaşlar. Kaç diyelim? 3333 atıyorum yani. Yükseklik verelim. 12. Efendim. Şöyle renk verelim. Mesela boyalılığını kaldıralım arkadaşlar. Uygula dedim. Bakın hepsinin taraması gitti boyalı. Rengi aynı oldu. Tabakaları yüksekliği 12. Tapu alanı 3333 diye değişti arkadaşlar. Evet yani sorguda arkadaşlar böyle toplu satır değiştirme böyle. Yani mesela şöyle diyeyim. Şundan 2-3 tane obje alıp yazıdan atıyorum. Yaydan da alırsanız dediğim gibi ne yapıyor? Renk, tabaka kalınlığa indirgeniyor. Yani ortaklar burada daralıyor satırlar. Evet, kolay gelsin.